Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda çekiliş yapacağız. Çekilişimize geçmeden önce de birazcık böyle sizlerle muhabbet etmek istiyorum arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi geçen sene dördüncü ayda başlamıştım bu oyunun videosunu paylaşmaya ve şu an ikinci aydayız. İkinci aya girmek üzereyiz. Yani bir seneye yakın, yani on aydır bu oyunun videolarını sizlere paylaşıyorum. Kanalımda toplamda üç yüze yakın video var. Değişik değişik videolar paylaştım. Clan Boss olsun, yeni başlayanlar olsun, ne bileyim ölümsüz takımlar olsun, zindanlar olsun, bir dünya videolar paylaştım. Yani güzel gidiyoruz ama çok da güzel diyemem haliyle, e, çünkü bu oyunu oynayan kişi sayımız maalesef çok az ama yavaş yavaş büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bu süre zarfı içerisinde on ay içerisinde bir dünya etkinlikler, çekilişler yaptım sizlere güzel bir şeyler verebilmek için. Yani videolarımda yararlı bilgiler vermekten ziyade bu şekilde de hesabı kötü olan arkadaşlara etkinliklerle, çekilişlerle, ne bileyim buna benzer video aralarında doğrudan çekilişsiz e, hesap hediye ederek bir şeyler vermeye çalıştım her videomda da. Yani şu an kanalıma baksanız hiçbir tane videomda boş beleş bir video değil. Hepsinde bir şeyler vermeye çalıştım. Ee, bu şekilde de çekilişler yapıyorum. Bildiğiniz gibi haftalık olarak çekiliş yapıyorum. Aylık olarak cevher çekilişi yapıyorum. Ve zaman zaman video ortasında hesaplar hediye ediyorum. Ve zaman zaman da yorum etkinlikleri yapıyordum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Son yorum etkinliğimde maalesef bayağı bir tepki aldı o videomuz. Yani Discord grubumuzda olsun, video altındaki yorumlar olsun ve videoya dislike atan arkadaşlarımızdan olsun bayağı bir tepki aldık. Yani hak veriyorum bir nevi ama yani bence yanlış düşünüyor bu arkadaşlar arkadaşlar. Çünkü ben sizlere hani bu etkinliklerden ziyade çekilişle hesap sahibi olamayan arkadaşların bir nevi eline imkan veriyordum bu şekilde etkinliklerle. Ee, hani emek harcayan, emek gösteren, yorum yaptıran arkadaşımız kendi emeğinin karşılığını alabilsin diyerekten de bu şekilde etkinlikler yapıyordum ve bu etkinlikler sayesinde e, küçük olan kanalımız bir tık büyüyebilir umuduyla yapıyordum tabii ki bunu. Hani bu sayede de hem de sizlere hesaplar hediye edebiliyordum ekstra olarak. Yani yine haftalık olarak çekilişlerim oluyordu. Yine ekstra olarak da bu şekilde yorum etkinlikleri yapıyordum. Ama artık yorum etkinliği yapmayacağım arkadaşlar. Yani ne kadar bir süre yapmam, belki hiç yapmam, belki uzun bir süre yapmam ama sonuç olarak şu an itibariyle artık e, kanalımda yorum etkinliği olmayacak. Yani yorum yaptırana, en çok yorum yaptırana hesap vermeyeceğim artık. Çünkü birçok arkadaşımız buna tepki gösterdi ve bizim Discord grubumuzda ben bir anket yaptım ve ankete katılan yaklaşık otuz kişiden yirmisi artık bu etkinliği yapmamamı söyledi ve ben de artık bu şekilde sizlerle birlikte bu kanalı yönetmeye çalışacağım ben de ve artık yorum etkinliği yapmayacağız. Bu şekilde sadece çekilişlerimiz olacak ve aynı zamanda video ortalarında da videonun başında, sonunda veya ortasında ara ara da hesaplar hediye edeceğim ama ne olursa olsun yorum etkinliği olmayacak artık. Yani ben Farklı düşünüyordum ama benim düşündüğüm gibi düşünen arkadaşların sayısı çok az maalesef. Hani onlara da saygı duyuyorum tabii ki. Onlara da hani e, hesaplar vermek için bu etkinlikleri yapıyordum ama e, dediğim gibi sonuç olarak büyük bir kısım bu etkinliklerden rahatsız olduğu için de artık yapmayacağız arkadaşlar. Onu da bu videomda söylemek istedim. Artık sadece haftalık çekilişlerimiz olacak. Aylık cevher çekilişlerimiz olacak. Tamamen çekiliş olacak arkadaşlar ve ara ara da hesap hediye edeceğim video ortalarında, bu şekilde gideceğiz. Evet, şimdi bu çekilişimize başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bir hafta sonra da cevher çekilişimiz olacak arkadaşlar. Yani e, önümüzdeki ayın cevher çekilişini de ayın ilk haftasında yapacağım. on tane arkadaşımıza da beş yüz kırkışar tane cevher hediye edeceğim. O yüzden bildirimlerinizi açmanızı unutmayın. Ve bu şekilde çekilişleri, etkinlikler olmayacak artık. Çekilişleri ve video ortalarındaki hesapları kaçırmayın arkadaşlar. Cevher çekilişiniz öyle... Cevher çekilişini özellikle kaçırmayın. Çünkü beş yüz kırk cevherle taş bile alsanız belki efsanevi kahraman çıkar. Veyahut ustalık açarsınız veyahut madeniniz açık değilse gider madeni açarsınız. Bu şekilde kullanırsınız yani. E, cevherler güzel oluyor. Evet, şimdi gelelim hesabımıza. Bu birinci hesabımız ve hesabımızı inceleyelim. Bu hesaba ve ikinci hesaba tüm abonelerimiz katılabilecekler. Bu videonun altına katıldım yazarak. Öncelikle hesaplarımızı inceleyelim. Hesapta taş var, ben açmadım. Şu aralar biraz taş açmakta çok şanssızım. Yani bir tane mor taş, bir, iki tane de e, mavi taş var, artık ne çıkarsa sizin şansınız olacak. Alan arkadaşımızın şansını olacak. Hesap elli iki levelde ve günlük girişlerine baktığımız zaman, evet, günlük girişlerde de arkadaşlar bu hesap iki yüz altıncı günde, yani iki yüz yetmişinci güne kadar daha ödülleri duruyor, alınmamış ve iki yüz yetmişinci günden sonra da otuz günlük günlük seri var, devamlı olarak devam eden, o günlük ödüllerini alacak ve hesap enerji olarak altı bin küsür enerjisi var. altı bin küsür enerjisi var. Bu arada cevher verdi günlük girişlerden. Evet, altı bin küsür enerjisi var. Çok hızlı bir şekilde kahramanlarınızı kasacaksınız bu enerjiyle. E, gümüşü çok az. Cevheri de iki yüz cevher var ama madeni açık arkadaşlar. Yani madenini de fullemeniz gerekiyor. bin cevher daha verip madeni fullleyebilirsiniz. Evet, şimdi kahramanlarına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kahramanlar. Badel Kazar gibi çok popüler ve benim kendi hesabıma istediğim ve takipçi hesabına iki kere çıkarttığım kahraman var. Çok şahane bir kahraman ve onun yanında Septimus gibi şu an gerçekten de benim hesabıma ihtiyacı olan bir kahraman. Çünkü ölümsüz takımda kullanmayı çok istiyorum bu kahramanı. Çok yüksek hasarlar veriyor. Max H P'ye göre vuran bir kahraman, çok şahane ve onun yanında kasılmış avatar falan var ve bu arada bu kahramanlar yani güzel kuşanılmış, kötü değil arkadaşlar. Bunların düzeltilmesi gerekiyor ama kitaplarına bakalım. Evet, kitapları verilmemiş. Septimus'a bakalım.
Evet, bu kahraman kitaplanmış. Yani birçoğu kasılmış, kitaplanmış kahramanlar, ustalığı falan açılmış kahramanlar. Ya ve Avatar var, güzel bir zehirci, kesinlikle altmışa atılmış, hali hazırda güzel bir zehirci. Ve kusurlu canavar var. Örümceğe geçmenizde çok ciddi anlamda katkısı olacak ve arenada filan, zindanda filan, grup savaşlarında, e, sefer mevkilerinde filan e, kullanabileceğimiz çok güzel bir kahraman ve kasılmış soğuk kalbi var. İstatistiklerine bakıyorum, kritik oranı güzel ama kritik demeci çok kötü, isabeti de kötü. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Keil altmışa atılmış. Siper var elliye atılmış. Siper'in kasılmasına hiç gerek yok bu hesapta çünkü Septimus var arkadaşlar. Kesinlikle Siper'i kasmayın. Hani ola ki cüceler endeksinde e, işime görür veya nadir kahramanlarla kullanırım vazifeleri diyorsanız o başka ama Septimus'un olduğu, vezirin olduğu bir hesapta Siper kesinlikle kasılmaması gerekiyor. Veya duruma göre de değişebilir tabi ama şu an için kasmasın bu kahramanı. Ve donmuş ölüm perisi var, elliye atılmış. Kasılmak da acele edilmese çünkü e, Avatar şu an için idare edebilir zehirci olarak ve aynı zamanda Badel Kazar da var ama kasılması acele edilmese de ilerleyen zamanlarda kasılacak bir kahraman. Hızlı geçelim, videomuz uzun olmasın. Geyik Şövalye kasılabilir. Drakes var, çok güzel ve arayıcı var arkadaşlar hesabın içerisinde. Çok şahane. Evet, Kır Saçlı Kont var, çok şahane bir kahraman. Yüksek Kağıt'ın hız avrosu ve hız, e, hız kahramanı olarak kullanılabilir. Ve şöyle baktığımız zaman başka işe yarar bir kahraman var mı burada? Evet, başka işe yarar bir kahraman yok. Bir de mahzene bakalım. Mahzende neler varmış? Evet, mahzende maşallah bayağı var. Bayağı var arkadaşlar. Evet, iki tane acı sorumlusu gözüme battı. Ve bir tane kızıl miğferdi bunun ismi. Bir tane son savunma çavuşu. Bu da güzel bir kahraman. Lynch füzyonda kullanılabilir Ryzen füzyonlanması için. Ve şöyle baktığımız zaman da başka da işe yarar bir şey yok gibi. Ama şu hesaptaki arkadaşlar bu kahramanlar bence bu hesabı çok şahane yapıyor. Yani alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Çok güzel bir hesabın sahibi olacak. Evet, bu birinci hesabımızdı. Buna tüm abonelerimiz katılabilecekler. Özel üyelerimize dahil olmak üzere bu videonun altına katıldım yazarak bu hesaba katılabilirler arkadaşlar. Şimdi ikinci hesabımızı inceleyelim. İkinci hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci hesaptayız. İkinci hesap da çok güzel. Bu da yirmi yedi levelde ve enerjisi. Bu arada arkadaşlar birçok arkadaşımız diyor ki hani Ee, özel üyelere diyor çok güzel hesaplar veriyorsun. Tüm abonelerimize işte kötü hesaplar verdiğimi iddia ediyorlar. Arkadaşlar geçmiş çekilişlerime de bakabilirsiniz. Yapmış olduğum yorum etkinliklerine de bakabilirsiniz. Birçok güzel hesap verdim. Yani sayısını bilmediğim kadarıyla ölümsüz takım hesapları tüm abonelerimize hediye olarak verdim. Geçen hafta bir kez özel üyelerimize ölümsüz takım hesap vereyim dedim etkinlikle. Bir dünya problem oldu. Zaten bundan sonra da o etkinliği de kaldırdık. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, yani ben elimden geldiği kadarıyla kimseyi ayırt etmeden özel üyelerimize de aynı şekilde, tüm abonelerimize de aynı şekilde güzel hesaplar vermeye çalışıyorum. Yani bir teraziyi bozmamaya çalışıyorum. Hani ola ki hafiften bozmuş olduğum günler olabilir belki. Onun için de kusura bakmayın yani ama niyetim bu, bu şekilde, yani kimseyi üzmek, kimseyi kırmak istemiyorum. Bu etkinlikleri sizlere faydalı olduğunu düşündüğüm için yapıyordum.
Yani çekilişleri de aynı şekilde yapıyorum. Yani sizlere faydalı olduğunu, en azından kötü hesabı olan arkadaşımız bu oyunu oynarken daha güzel keyif alsın, daha güzel hesapların sahibi olsun diyerekten bu çekilişleri yapıyorum ki bu hesaplar da zaten bana hediye olarak geliyor. Onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum bu hesapları hediye eden arkadaşlarımıza. Yani bir nevi aracıyım ben arkadaşlar. Yani burada bu etkinliklerle, bu çekilişlerle sizlere ufak da olsa bir şeyler vermeye çalışıyorum. Ve hani demek istediğim şu, özel üyeler de olsa, tüm abonelerimiz, abonelerimiz de olsa ben elimden geldiği kadarıyla güzel hesaplar vermeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın. Özel üyelik bambaşka bir şey. Bana arkadaşlar hani katkı yaparken de, katıl butonundan destek olurken de ben de onlara ufaktan bir ayrıcalık yapmaya çalışıyorum. Bu da çok görünmemesini rica ediyorum sizden ve ikinci hesabımızı inceliyoruz şimdi. Evet, bu hesabımız da çok güzel demiştik. yirmi yedi levelde ve enerjisi de leveline göre yirmi yedi bin enerjisi var. Bu ne demek arkadaşlar? yirmi yedi bin enerji harca harca bitmez. Bu hesap içerisindeki güzel kahramanlarınızı çok hızlı bir şekilde ustalığını da açarsınız, morlaştırırsınız da, kasarsınız da. Ve gümüşü de çok güzel. on bin gümüşü var arkadaşlar. Cevheri kötü maalesef. Madeni açık değil. Cevher biriktirmeniz gerekiyor. Cevherlerle taş alınmış muhtemelen. Ve bu hesap günlük girişleri yapılmış ve bırakılmış bir hesap. Kasılmamış bir hesap ve günlük girişlerde de artık otuz günlük seri günlük girişlerine gelmiş. Her ayın sonunda bir tane sarı taş alacaksınız ve içerisinde bir mavi taş ve bir mor taş alan çok güzel bir günlük giriş ödülleri. Tavuklu bol bol, işte içerisinde kullanabileceğimiz, onun içerisinde kullanabileceğimiz çok güzel materyaller var, aksesuarlar var arkadaşlar. Yani bunlardan yararlanırsınız. Güzel bir günlük giriş ödülü bu. Evet, şimdi kahramanlarına geçelim. Ve bu hesapta da bir tane mavi taş var, söylemiş miydim bilmiyorum ama e, onunla da artık ne çıkarsa size bırakıyorum. Ve bu hesapta Madame Series gibi çok güzel bir epik kahraman var. Bu epik kahramanı oyunun her yerinde kullanabilirsiniz. Ve efsanevi kahraman olarak Kayıp Damat var arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. Çok popülerdi ama şu, şu ara biraz popülerliği düşürüldü. Ama yine her yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir kahraman ve Drakes alınmış. Kasılması gerekiyor tabii bu kahramanların. Fine falan kullanışlı bir kahraman ve bunlar pek kullanışlı değil, o yüzden geçiyorum. Mezar büyücüsü çok şahane bir kahraman. Kesinlikle zindanlarda, hatta Clan Boss'ta bile kullanabilirsiniz bu hesapta. Yani işinizi görecek bir kahraman. Ve Kalila orta halli bir epik kahraman. Pek kasılmaya müsait bir kahraman değil. Kara Elhaim bir tık kasılabilir. Doğru kasılırsa güzel hasarlar veren bir kahraman. Ve Ezici, kanalında rehber videosu var. Kesinlikle Clan Boss'ta sömürme veren bir kahraman olarak kullanabilirsiniz bu hesapta. Ve altlara doğru gittiğimiz zaman yani bu kahraman da kötü değil de yani kasabilirsiniz bu hesapta arkadaşlar. Yani kullanırsınız zindanlarda, kıyamet kulesinde falan işinizi görecektir. Ve soğuk kalp var bu hesabın. Bir tane soğuk kalbini gördük ve siper iki tane kasmasını şu an için acele etmesin siperde ve soğuk kalp ikincisi var. Bu soğuk kalpleri kasarsa zindanları çok hızlı bir şekilde geçecektir.
Ve bayağı da yem varmış. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet. Bir de mahzene bakalım. Mahzende neler varmış. Evet, mahzende de oldukça yem var arkadaşlar. Evet, yem var. Mahzende yem dolu. Bundan tabi birer tane bırakırsınız. Geri kalanlarını yemlersiniz. Yani genel olarak baktığımız zaman birçok arkadaşımızın alamadığı efsanevi kahraman damat var. Çok güzel ve güzel, içerisinde çok güzel epik kahramanlarla birlikte iki tane de soğuk kalp var. Soğuk kalp çok popüler bir nadir kahraman. O yüzden güzel bir hesap olduğunu düşünüyorum. Ve bu da ikinci hesabımız olacak arkadaşlar. Bu hesabı da özel üyelerimiz de dahil olmak üzere yorumlar kısmından katıldım yazan arkadaşlarımız kazanabilecekler bu iki hesaplardan bir tanesini. Yalnız örnek veriyorum, birinci hesap sizin hoşunuza gitmiştir ama ikinci hesap çıkarsa oynamayacaksınızdır. Hoşunuza gitmediyse arkadaşlar sadece birinci hesap için katılırsanız bu hesaba gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlara gitsin istiyorum. O yüzden de belki ikinci hesap gerçekten de ihtiyacı olan arkadaşa gider veyahut aynı şekilde bu birinci hesap hoşunuza gitmemiştir. İkinci hesabı sevmişsinizdir. O zaman da sadece ikinci hesap için katılırsınız ve sadece katıldım yazanlar da bu iki hesabı da birden katılmış olacaklar. Evet arkadaşlar, hesaplarımızı inceledik. Şimdi üçüncü hesabımıza geçiyoruz ama üçüncü hesabımıza sadece özel üyelerimiz katılabilecekler. Onlar da katıl butonundan bana destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Onlar da topluluklar kısmından katılacaklar. Topluluklar kısmında hesap için katılmışlarsa hesap için katılacaklar. Takipçi hesabı inceleme için katılan arkadaşlarımız ise takipçi hesabı incelemede iki kere isimleri yazılacak. Şimdi o hesabımıza geçelim, sonra detayları konuşuruz orada. Üçüncü hesaptayız. Bu arada artık konuşmaktan sesim kısıldı. Üçüncü hesaptayız. Üçüncü hesabımız otuz levelde ve enerjisi yirmi beş, hatta yirmi altı bin enerjisi var. Çok güzel, yine diğer hesaplarda olduğu gibi. Bu da günlük girişleri alınmış ve kasılmamış bir hesap. Bu hesapların hepsinde kasmanız gerekiyor. C F R'i burada altı yüz otuz C F R var ve e, gümüşü de beş yüz arkadaşlar. Madeni açabilirsiniz bu ilk cevherle. Ve şöyle baktığımız zaman günlük girişlerde de hesabımız, evet, kaçıncı günde? otuz günlük seriye başlamış bu hesapta. Yani her ayın sonunda sarı taş alacaksınız diğer hesapta olduğu gibi. Yani günlük girişlere alınmış ve bırakılmış bir hesap ve içerisine girelim. Kahramanlarında neler varmış. Evet, şöyle ekranı çekiyorum hafiften. Evet arkadaşlar, çok güzel bir hesap kesinlikle. Şimdi Lord Sezar gibi çok popüler bir efsanevi kahraman var hesabın içerisinde. Hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz ve Dağ Kralı var. Bu da kullanışlı bir efsanevi kahraman ve Drakes var, çok güzel bir efsanevi kahraman. Aslında bu hesapta efsanevi kahramanlardan ziyade tamam üç tane efsanevi kahramanı var, güzel kullanılabilir ama epik kahramanları çok hoşuma gitti. Yani kasılmış kraliyet muhafızı var ve insan yiyen var arkadaşlar. Benim hala hesabıma çıkmayan bir kahraman ve Zargala var, çok güzel bir epik kahraman ve Esrarlı Arbidesi var ve son savunma çavuşu var ve arayıcı var. Bunların hepsi çok güzel kahramanlar arkadaşlar. Kır saçlı kont var, Juliana var ve Ezici var ve Yüksek Katun var, Vergis var. Yani bunları saymakla bitiremeyiz. Bunların hepsi de kullanışlı kahraman. Yine şöyle baktığımız zaman Paragon'u da varmış. Güzel. Paragon'u kullanılabilir ilerleyen zamanlarda. Bir de Mahzen'e bakalım. Mahzen nereler varmış.
Evet, acı sorumlusu var mı diye bakıyorum. Bir insan yem biraz sorumlusu ile ölümsüz takım yapabilir diye. Acı sorumlusu yok arkadaşlar. Diğer hesapta iki tane var. Bunda bir tane yok. Onda da insan yem yok. Bunda da insan yem var. İşte öyle sıkıntılı bir oyun bu da. <laughs> Evet, bunda da acı sorumlusu yok ama mahzende de güzel bir şey yokmuş. Hep yemleri falan var. Eczacısı var burada, kasılabilir bu kesinlikle. Evet, başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani bu da güzel bir hesap. Bence bu da çok şahane bir hesap. Kesinlikle kayda değer, kasılabilecek ve ilerleyen zamanlarda çok büyük işler yapabilecek bir hesap. Evet arkadaşlar, üç hesabımızı da gösterdim sizlere. Üçü de birbirinden güzel. Kesinlikle ayırt edemem. Hani şu çok iyi, şu çok kötü diyemem. Üçü de birbirinden güzel. Birinci ve ikinci hesaba bu videonun altına katıldım yazan tüm abonelerimiz katılabilecekler. Üçüncü hesaba topluluklar kısmından sadece katıl butonundan bana destek olan arkadaşlar katılabilecekler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi özel üyelere birçok ayrıcalıklarım oluyor. Cevher çekilişlerinde olsun, hesap çekilişlerinde olsun ki olmaya da devam edecek. Çünkü söylediğim gibi onların e, bana yapmış olduğu katkılara karşı ben de onlara ufak bir şekilde bu tarz çekilişlerde jest yapıyorum arkadaşlar. Ve özel üyelerimizden bir ricam daha var. Hani bu tarz hesaba ihtiyacı yok ise katıldım yazıp bırakmasınlar arkadaşlar. Ee, yani hesap için katılmıyorsa takipçi hesabı inceleme için katıldım derlerse takipçi hesabı incelemede isimlerini iki kere yazacağım. Bildiğiniz gibi takipçi hesabı incelemelerinde birçok hesaba yardımcı olmaya çalışıyorum. Yapamadıkları ölümsüz takımlarını, klan boss hasarlarını, zindandaki durumlarını filan ilerletmeye çalışıyorum. O yüzden takipçi hesabı inceleme için katılıyorsanız sadece takipçi hesabı inceleme için katıldım deyin ki bu hesaba gerçekten ihtiyacı olan arkadaşımıza gitsin. Ve özel üyelerimizin sayısı az olduğu için bu güzel hesap arkadaşlar, inanıyorum gerçekten ihtiyacı olan o sayılı beş altı arkadaşımızın arasından birisine gidecektir. Güzel bir hesap. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara katıldım yazmayı unutmayın. Ve son olarak da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.